Söküş geliyor, ışıldayıp gelen sele. Işıldayıp gelen sele. Bir ışık selidir, söküş geliyor, ışıldayıp gelen sele.
Adını alamıyorum. Genel merkeze götürelim artık.
Tabii. Terörün yeri gider yer.
Efendim tam da böyle bir gündemde.
Salkan Engin, Salkan Engin'in.
Sağ ol. Genel merkezimize bir bal gelecek zaten Balıkesir'den. O da yanına 1 Mayıs doğumluymuş. Adı Mayıs, öyle mi?
Mayıs.
Tamam, tamam, Mayıs da gelsin.
Genel Başkanım, artık gündemimiz hayvan katilleri içinse ben de bunu düşündüm. Ama bir hayvan
Hadi gözün aydın.
Sevgili Burdurlular, Cumhuriyet
Hayır. Benim baba bu. Badem. Anne de bu. Fıstık. Bunlar pandemi döneminde erkek köpeğim. Pandemi döneminde öğrenciler bıraktı. Diğer köpek de mağdurdu. Oradan sahiplendim. Bu üçüncü köpeği de yine bir komşumda mağdur durumdaydı. Oradan sahiplendim. Bunların 1 Mayıs'ta 4 tane yavrular oldu. İkisini sahiplendirdim. Ve kalan elimde ikisine bugünlerde meşhur köpek işte ötenazileri şunlar bunlar. En güzeli dedim. CHP Genel Başkanımız geliyor. Bunlar da karşı çıkıyorlar bir ötenaziye. Özgür Özel Başkanımıza hediye edeyim ve kendisine teşekkür ederim. Sahiplendi bir genel merkeze götüreceğini söyledi. Çok mutluyum. Çünkü neden dersen büyük bir onur. Bunlar kimseden yardım görmeden kendi onlaklarına bakıyorum, besliyorum. Ayda 2 torbanın üzerinde mama yiyorlar. Sorun değil. İnsanlara bakmaktan hayvanlara bakmak daha iyi. Çünkü daha sevecen, daha sadıklar.
Adı neydi hediye ettiniz?
Şimdi Özgür Özel Başkanımıza verdiğimin adı 1 Mayıs doğumlu olması sebebiyle Mayıs adına koydum. Bunun adı Emek. 1 Mayıs emeğin işçinin bayramı olduğundan.